İlk meclis binaları. 1. Meclis binası 1920-1924 tarihleri arası Büyük Millet Meclisi binası olarak kullanıldı. Kurtuluş Savaşı'nın yönetim merkezi olan binada İstiklal Marşı kabul edildi. Düzenli ordu kuruldu, yeni bir anayasa oluşturuldu. Meclis çok uluslu Osmanlı meclis yapısından farklı olarak tek uluslu olarak faaliyet gösterdi. Şu an içerisinde Kurtuluş Savaşı ve milletvekilleri ile ilgili eşyalar sergilenmektedir. İkinci Meclis binası, birinci Meclis binası zaman içinde yetmeyince Cumhuriyet Halk Fırkası toplantı yeri olarak yapılan binanın meclis binası olması kararlaştırıldı. Günümüzde içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk 3 Cumhurbaşkanı'na ait kişisel eşyalar, mecliste kullanılan çeşitli eşyalar, meclis tutanakları ve Celal Bayar'ın yapılacak işlerini yazdığı defter ve 10 Kasım günü defterin tam ortasına yazdığı 9'u 5 geçiyor yazdığı sayfa sergilenmekte. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz kuvvetlerinin Şam'ı işgal ettiklerinde Osmanlı karargahında bulunan Osmanlı bayrağını General Aliban indirerek Başçavuş Edgar Turner'a veriyor. Turner da bunu alıp İngiltere'ye götürüyor. Bayrak uzun yıllar Turner ailesinde aile hatırası olarak kalıyor. Edgar Turner'ın torunu Jack Turner tarafından Londra Büyükelçiliğimize teslim edilen bayrak 2014 tarihinde ülkemize getirilerek 2. Meclis binamızda sergileniyor.